Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir videoyla hep tekrardan karşınızdayım. Yine uçak yapacağız ama bu daha da güzel. Arkadaşlar hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak kağıdımızı böyle tutuyoruz ve böyle katlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar açıyoruz tekrardan ve bir de böyle tutuyoruz ve tekrardan böylece katlıyoruz. Tekrar. Lan. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoyu izledikten sonra tabii ki. Arkadaşlar şimdi birazcık bekleyelim yapanlar. Bir üç saniye. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Burayı açıyoruz arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar burayı böyle o çizginin üzerine katlıyoruz. Arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar öbür tarafı da katlıyoruz. Güzelce. Tam çizginin üzerinden katlıyoruz. Sonra arkadaşlar biraz daha böyle sıkı yapıyoruz. Sonra arkadaşlar burası da önemli. Sonra bu katladığımız yeri bir daha katlıyoruz. Bakın böyle bir hal alacak. Yani böyleydi ya arkadaşlar. Böyleydi. Bunu böyle tam ucundan bir daha katlıyoruz. Ve öbür tarafı da yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde. Şöyle biraz bekleyelim. Böyle biraz daha isabetli yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle yine aynısını yapıyoruz. Ve böyle bir şekil alacak. Böyle iğne sokmuş gibi. Sonra bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Böyle tutuyoruz. Ve burayı alıp şöyle bir şekilde, yani tam şuradaki çizgiye, şurada bir tane çizgi var. O çizgiye kadar katlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Ta ucuna kadar tabii ki. Zaten tam ucuna kadar gelecek. Evet, böyle bir şekil alacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Sonra bunu ters çevirin arkadaşlar. Böyle katlayacağız. Tam çizginin üzerinden katlıyoruz. Devam ediyoruz. Öbür tarafı da katlıyoruz.
Arkadaşlar. Evet. Sonra ters çeviriyoruz. Ve bunu alıp yukarıya doğru tekrardan kaldırıyoruz. Katlıyoruz. Affedersiniz, yanlışlıkla kamera düştü. Evet. Ondan sonra böyle alıp bunu şöyle katlıyorsunuz. Güzel bir şekilde. Tekrardan güzel bir şekilde katlıyoruz. Devam ediyoruz. Sonra açıyoruz. Yine biraz daha biraz kaygan olduğu için masa. Masa çok kaygan. Ben ayarladıktan sonra videoyu devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayarladım ve şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir biçim alıyor ve sonra bu kanadı aşağı doğru katlıyoruz. Bir dakika, yine düştü. Bir dakika arkadaşlar, ben devam ettim. Evet arkadaşlar, böyle bir biçim alıyor ve sonra arkadaşlar öbür tarafı da katlıyoruz. Aşağı doğru güzel bir şekilde. Evet, böyle bir hal alacak. Sizde de oldu mu bilmiyorum. Evet. Sonra arkadaşlar iyice sıkıyoruz etraflarını böyle. Sonra arkadaşlar böyle açıyoruz tekrar. Ve burada biraz sıkıntılı şey var. Yani yapabilir misiniz bilmiyorum. Bunu şu alt kısmını yukarıya doğru kaldırıyoruz. Bir dakika. Şöyle yukarıya doğru. Şimdi şunu iyice katlayacağız arkadaşlar ve bunu yukarıya doğru katlıyoruz. Yavaş bir şekilde. Çok güzel. Evet. Katladık. Doğrusu ben katladım. Sizin için de biraz bekleyelim. Ben şu kanatlarını düzelteyim. Evet. Devam edelim. Sonra arkadaşlar böyle olduktan sonra biraz bir dakika birazcık bekleyin. Çünkü kapı çaldı. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. En son uçakta böyle kalmıştık. Sonra arkadaşlar uçağımızı tekrar kapatıyoruz ve birer adet makas alıyoruz arkadaşlar. Makasla ilk olarak arkadaşlar şöyle bir üçgen kesiyoruz kanadı.
Şöyle yırtalım. <laughs> Evet, böyle bir üçgen. Sonra arkadaşlar buraya küçük bir çizik atıyoruz. Şöyle küçük bir yer kesiyoruz. Evet, şöyle. Şurası kesik gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar burayı açıyoruz. Ve uçağımızın buralarını katlıyoruz. Tekrar şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu kanatlarına bir tane üçgen kesiyoruz. Eşit yerden olmasına dikkat ediyoruz. Ve uçağımızı burada sona erdiriyoruz arkadaşlar. Şimdi deneme uçuşu yapacağız. Sonra da videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Hadi deneme uçuşuna. Evet arkadaşlar, uçuşa başlıyoruz. İşte uçağımız güzel görünüyor. Bakalım uçuşu da güzel mi? Evet, fırlatıyorum. Fırlattım. Arkadaşlar takla atarak gitti. Çok güzel taklacı oldu ya. Arkadaşlar böyle takla atarak gidiyor. Çok güzel. Arkadaşlar işte uçağımız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlerle güzel bir uçak yaptık. İnşallah uçağımı beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve, ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomu paylaşmayı asla unutmayın. Görüşürüz. Eğer, arkadaşlar bir duyuru daha yapacağım. Eğer abone sayısı bine çıkarsa unutmayın, bundan güzel uçaklar sizi bekliyor olacak.